Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda Akrep Burcu'nun 1 ve 15 Ekim arası kahve ve tarot falını yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz akrepse bu fal sizin için olacak arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Değilse eğer kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Koç'tan başladım. Astrolojik sırayla gidiyorum. Akrep'e kadar geldim. Diğerleri de sırasıyla gelecek ve bütün burçları tamamladıktan sonra 16 ve 31 Ekim fallarını da paylaşacağım arkadaşlar. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Öncelikle şöyle tarot destenizi bir kenara alarak kahve falınızla başlamak istiyorum. Daha sonra tarotla da devam edeceğiz tabii ki. Evet, bir şeyleri içinizden böyle resmen söküp atıyorsunuz arkadaşlar. Bir şeylere canınızı sıkmaktan yorulmuşsunuz. Bir şeyleri düşünmekten, kafaya takmaktan, üzülmekten, kendinize dert etmekten, canınızı sıkmaktan ya da endişelenmekten yorulmak. Bazen bir şey olmaz ama bir şeyin olabileceği endişesi, kaygısı olur ya. Bundan da sıkılmak artık aslında. Biraz böyle bir şey. Bak burada ikinci bir dalga gibi sanki daha önce de gelmiş gitmiş bir mevzu tekrar gündeme gelip gidecek görünüyor. Bu belirli aralıklarla geliyor. Yani nasıl desem, mesela kıskançlıktan dolayı partnerinizle belirli aralıklarla tartışmak gibi bir şey. Çözümleyemiyorsunuz ya da huylu huyundan vazgeçmiyor ve aynı şey tekrar tekrar ediyor gibi. Biraz böyle bir durum gördüm. O kadar çok göz var ki, o kadar çok meraklı insan var ki çevrenizde akrepler. Yani bu kadar kalabalık olduklarını bilmiyorsunuz, öyle diyeyim. Ya evet, benim yaptığımı merak ediyorlar. Ne yapıyorum, ne ediyorum, nereye gidiyorum. Bunu biliyorum diyorsunuz ama mesela atıyorum siz diyorsunuz ki 3-5 kişi var merak ediyor. Hayır diyor, işte çok daha fazlası var. 10-15 kişi var mesela. Yani burada çok daha fazla kişinin sizin adımlarınızdan haberdar olmak istediği ve sizi merak ettiği mesajını alıyorum. Evet, akrepler zor bir süreçten geçiyor ama çok dayanıklısınız. Hani zaten hayatım zorluklarla geçti. Bunu da hallederim diyorsunuz ve öyle de olacak akrepler. Akrep zorluğa karşı dayanıklıdır. Yani öyle bir yapısı var. Bu konuda güçlü bir duruşunuz var. O yüzden önünüze ne çıkarsa çıksın kendinize dert etmeyip üstesinden geleceksiniz. Birisi ellerini kavuşturmuş böyle ne olur der gibi bir konuda ısrar etmek. Sizi bir şeye ikna etmek istiyor belli ki. Bu yüzden biraz ısrarcı bir tavrı olacak diyor. Ve elinizde koskocaman bir ayna var arkadaşlar. Ama bunu diyorsunuz ki ben artık yoruldum. Her şeyin sorununu kendimde bulmaktan ya da tamam kendimi sorgulamaktan ama biraz da artık lütfen siz yapın gibi. Bulunduğunuz bir yerde sanki hani bilinçli olan tek kişi sizsiniz de geri kalan hiç kimsenin hiçbir konuda ne aydınlanma yaşadığı ne kendiyle yüzleştiği hiçbir şey yaptığı yok. Bu yüzden de artık daha açık olmak ve daha Kendilerini fark etmeleri için onlara bir ayna tutmak diyeyim. Böyle bir tavır sergileyeceksiniz. Ve akrepler görüldüğünüzü hissedeceksiniz. Hisleriniz, istekleriniz, düşünceleriniz daha çok görülecek, fark edilecek ve duyulacak diyeyim. Hani sesinizi de duyurmak aslında. Burada isteklerinizi daha net, bak burada illaki konuşarak değil, hal ve hareketinizle, davranışınızla, duruşunuzla, bir bakışınızla hissettirmek. Ve diyor ki karşı taraftan çok net anlaşılacak. Aslında iletişim problemleri yaşayacağınız bir dönem değil. Yaşıyorsanız da bile isteye yapılıyor bunlar. Hani yanlış anlama değil de atıyorum bilerek sizinle tartışmak için yanlış anlamış gibi yapıyor diyebiliriz mesela. Çünkü burada ben özellikle bir takım iletişim sorunları olmadığını gördüm bu dönemde. 1 ve 15 Ekim arasında. Evet. Birine sağ gösterip sol vuracaksınız. Sanki o aynısını bana yaptı, şimdi ben de ona yapıyorum gibi bir şey bu. Yani şöyle diyeyim aslında arkadaşlar. Sanki sizinle ilgili olarak birinin gerçekten son gülen iyi güler deriz ya. Tam olarak bu olmak. Yani o tam ben kazandım zannederken sizin kazanmanız. Hani bir şeyde kendini haklı zannetmesine izin vermeniz ya da sonra siz haklı çıkınca böyle bir baka kalması gibi bir durum. İki yolunuz var. İki yolunuz da kapanmış arkadaşlar. Gitmeyi düşündüğünüz, yapmayı düşündüğünüz bir şeyler, planlar biraz beklediğinizden farklı ilerleyebilir. Yani aslında diyor ki o Ekim'in 15'ine kadar olan süreçte eğer şu an için düşündüğünüz, kendi kafanızda tasarladığınız bir şey varsa biraz planın farklı gelişmesi diyeyim. Daha spontan gelişmelerle bir takım değişimlere uğraması durumu var. Evet. Elinize geçecek bir para sizi bir nebze rahatlatacak görünüyor arkadaşlar. Bilmiyorum beklentiniz var mı yoksa da belli ki sürpriz bir şekilde olacak. Ve bir maddi açıdan bir rahatlığı hissedeceksiniz. Bunu görüyorum. Evet, burada dimdik durmuşsunuz. Duruşunuz çok güzel. Bu da şunu, kendinden emin durmak. Ben bu konuda haklıyım. Kendime güveniyorum. Bir duruş sergilemek. Ve şu var. Hani gerçekten haklı ya da doğru veya düzgünseniz ne olursa olsun hiçbir şey sizi yolunuzdan döndüremez ve o kararlı duruşu sergilersiniz. Burada da yaptığınız şey bu aslında. Yani benim duruşum bu, benim tavrım bu ve bu değişmeyecek diyorsunuz. Bir de arkadaşlar bazı kararlarınızı ertelemeye karar vereceksiniz. Yani şöyle, ben böyle böyle bir karar aldım. Ama diyorsunuz ki tamam, evet böyle bir karar aldım ama şimdi bu kararımı uygulamam için işte atıyorum daha çok paraya ihtiyacım var. Onu maddi durumumu toparlamadığımda harekete geçeyim ve uygulayayım. Ya da bunun için şu an uygun zaman değil. Yani aslında o kararları iptal etmek ya da vazgeçmek değil. Ama daha uygun bir zamana ertelemek gibi bir karar almak diyeyim.
Evet, özel aracıyla sanki bulunduğunuz yeri ziyaret edecek birisi var arkadaşlar. Yani bir misafir gibi ama hani bu eve olması gerekmiyor. Bir de dediğim gibi yani hani bir anda aklına esiyor ve sanki sizi görmek istiyor. Biraz böyle bir şey. Evet, yavaş yavaş gelen bir hareketlilik var arkadaşlar sosyal yaşantınızda da. Hani bir anda hemen Ekim başlarında çok hareketli bir sürece geçmiyorsunuz ama Ekim'in ikinci haftasında özellikle daha hareketli bir süreç başlamış oluyor arkadaşlar. Bir de elinizi açmış dua ediyorsunuz ama bu dua biraz teşekkür duası gibi. Hani bir şeyi çok istedim oldu. Teşekkür ederim Allah'ım. Ama hani bir de şunu istiyorum gibi. Yani şey gibi aslında teşekkür edip sonrası için bir şey daha dilemek gibi. Bu da bir isteğinize, arzunuza kavuşmak ve bir minnet duygusuyla tekrar dua etmeyi ifade eder. Ve devam edelim tabağınızla. Evet. Şimdi burada gözyaşlarınız temizleniyor. Gözyaşlarınızın temizlenmesi ne demek arkadaşlar? Yani sizin canınızı sıkan bazı konularda artık canınızın sıkılmasının bitmesi. Yani artık mutluluktan ağlamak gibi ya da hani bir şey üzülüyordum ve artık üzülmüyorum. Arındım, bana iyi geldi. Hatta bazı negatif şeylerin sizin için olumlu olduğunu bilmek. Yani bu kişiden ayrıldığımız için üzülüyordum ama aslında hiç beş para etmez bir insanmış, iyi ki ayrılmışız demek. Anlatabildim mi? Biraz böyle farkındalıklar. Ve yarım kalmış bir mevzuyu kapatıyorsunuz akrepler. Kiminle ne gibi bir yarım kalmış konunuz vardı bilmiyorum ama halletmek. Biraz da bu dönemde şeysiniz aslında. Korkmamak. Kaybetmekten korkmamak, işte blöf yapmak bile değil aslında. Şöyle diyeyim, hani bitecekse bitsin. Ne olacaksa olsun. Hani kaybetmek istemiyorsanız bile bunu göze almak. Göze alacaksınız. Gözü kara olacaksınız. Biraz olayınız bu olacak bu dönemde. Evet, bilinçaltınızda çok böyle bastırdığınız bir şey mi var arkadaşlar? Bilinçaltınıza bak, diyor ki neyi bastırdıysanız o rüyanıza girecek. Yani bir şeyden korkuyorsunuz ama onu korktuğunuzu inkar ediyorsunuz. Hiç düşünmemeye çalışıyorsunuz. Başka şeyler çalışıyorsunuz. İşte burada o korkunun rüyanızda açığa çıkışı gibi. Bu güzel bir şey. Neden? Çünkü size bir mesaj veriyor. Onu görmezden gelme diyor. Korkmak istemiyorsan orayı düzelt, değiştir. Yani aslında bunun için bir uyarıcı olarak alabilirsiniz. Örnek olarak verdim ama böyle bir şey. Biriyle de el ele tutuştuğunuzu görüyorum. Birinden destek almak. Tabii ki romantik anlamda bir el ele tutuşmayı da gösterebilir ama tek anlamı aşk konusunda el ele tutuşmak değil. Birinin size destek olması, sizinle yan yana gelmesi, size varlığını hissettirmesi gibi bir durum. Ve birisi baş aşağı görünüyor arkadaşlar. Yani birini, ona ben çok değer verdim, çok tepeye çıkardım, biraz şımardı. Bunu bir geri alayım dercesine bulunduğu yerden indirmek.
Evet, ayağa kalkmış oynayan birileri var arkadaşlar. Bu da bir yerde birden fazla kişiyle ortak olan bir konuda sevineceğinizi, mutluluk duyacağınızı ve bunu hani bir hal ve harekete dökmek gibi bir şey aslında burada oynuyor olmak. Olay bu. Evet. Parmak uçlarında yürüyen birini görüyorum. Sessiz sedasız bir işler karıştırıyor ama hissedeceksiniz. Yani sizden bir şeyler saklansa da siz bunu fark edecek, hissedecek ve anlayacaksınız arkadaşlar. O yüzden gözünüzden kaçan bir şey olmayacak. Endişe etmeyin diyor. Özellikle akrep kadınları için %100 çekicilik görüyorum arkadaşlar. Dişil enerji tavan. Yani bu söyleyeceğim sadece kadınlar için. Erkekseniz de bir kadının çekimine kapılmak olarak algılayabiliriz. Çünkü daha çok dişil enerjinin yüksek olması ve bir cazibeden bahseder. Varsa ilişkinizde de değer gördüğünüzü hissetmek, ilişkiniz yoksa da size olan yaklaşımlarda o flörtöz tavırları hissetmek diyeyim. Çünkü fazlasıyla beğenileceksiniz. Kafanızın içerisinde bir sürü kişinin silüetini görüyorum. Çok fazla insanı kafaya takmışsınız. Çok fazla insanın sesi dolaşıyor kulaklarınızda, hayal dünyanızda böyle içeride geziniyorlar sanki. Yani onlar kim de ben onları bu kadar takıyorum demelisiniz arkadaşlar. Bazı şeyler farkında olmayız. Hani mesela birisi dışarıdan bir şey söylediğinde laf söyleriz ama işte anne babanızsa size laf söyleyen, hani bunu daha normal karşılarız. Ama işte yetişkin bir insansanız aslında onların bile sizi hani o denli eleştirme hakkı yoktur. Anlatabiliyor muyum? Biraz bunlara da tepki geliştirmek gibi diyelim. Evet. Burada birilerini durduruyorsunuz. Üstünüze gelinmesini engellemek. Bana bulaşma, bana daha fazla yaklaşma, bu kadar yeter gibi. Birazcık evet size karşı iyi hissettirmeyen insanları uzağınızda tutacaksınız. Yaklaşamayacaklar. Ve diyor ki Ekim'in ikinci haftası bir dileğiniz gerçekleşecek arkadaşlar. O kadar güzel bir şey ki ya böyle inanılmaz sevineceksiniz. Hani ne oluyor bilmiyorum ama çok istediğiniz bir şeyin olması ya da çok beklediğiniz veya sizin için çok büyük önem arz eden bir şey belki bir anda ortaya çıkacak ve sürpriz bir şekilde gerçekleşmesi de yine sizde bu etkiyi uyandıracak olabilir arkadaşlar. Ve şöyle fincanınızı bir kenara alıyorum. Ve tarot destenizi de şöyle hızlıca bir kere karalım ve buradan da sizler için 10 adet kart seçerek tarot falınızı da yorumlayalım bakalım.
Evet, öncelikle ilk kartınız gelecek odaklı olduğunuzu söyler. Yani geçmişte canınızı sıkan, size iyi gelmeyen ya da bir şekilde sizi demoralize edip aşağı çeken her şeye kapıyı kapatmışsınız. Diyorsunuz ki artık bunlar tamam bugüne kadar beni etkiledi ama bundan sonra etkilemesine izin vermeyeceğim. Ve haliyle yüzünüzü geleceğe dönerek gelecek planlarınızı biraz öncelik ve hız kazandırmak diyeyim. Bunu yapacaksınız. İkinci kartınız güneş arkadaşlar. Yani diyor ki bir konuda bir anda gelen bir rahatlama, oh diyeceksiniz. Aslında özellikle ilk 10 günü, Ekim'in ilk 10 günü içerisinde bir konuda bir sıkıntının gidişi. Yani bir maddi sıkıntı mı yaşıyorsunuz? Mesela bir paranın gelişi size oh dedirtir gibi. Yani buna benzer bir şey, sıkıntı yaptığınız bir şey bir gelişmeyle, belki bir haberle bir anda üstünüzden kalkıyor. Ve diyor ki kaygılandığınız bazı konular olabilir. Yani şöyle, ortada bir şey yok ama ya olursa gibi ihtimalleri düşünmek. Yani burada bazen gerçekten kendinizle ilgili o ihtimalleri düşünmek, planlamak ve zihninizde kurmak da sizi yorar. Yani hep belirsizliklere yoğunlaşmak ya da küçük bir ihtimali sanki çok büyük bir gerçeklikmiş gibi almak biraz sizde böyle bir şey uyandırabilir. Ve hemen yanındaki kartınız bolluk enerjisinden bahseder. Zaten söyledim, maddi konularda bakın gelecek bir para var. Bir nebze de olsa rahatlayacaksınız dedim ama burada sadece rahatlamayı değil bir bereketi de simgeler aslında. Paranın bereketli olması. Para az da gelebilir ama para az bile gelse o bereketi hissettiğiniz için sanki daha çokmuşçasına onu gerçekten bereketlini hissetmek diyeyim. Ve diyor ki farklı düşünceler de zihninize gelecek. Yani şöyle söyleyeyim, bu zamana kadar aklınızda olmayan başka düşüncelere ihtimal vermek. Yani mesela iş hayatınızla ilgili bir A planınız bir de B planınız vardır değil mi? Bu işte çalışırım, işte olmazsa yine şu sektörde şöyle gireyim. Burada bambaşka bir şey, bir fikir düşünmek geleceğinize dair. Aslında şu var, bugüne kadar düşünmeye belki cesaret bile edemediğiniz ya da kendi potansiyelinizi küçümsediğiniz konularda artık daha büyük çaplı düşünmeye başlamak. Özgüvenin artışı yine ben yaparım, kendime güveniyorum gibi bir bakışla biraz hedef büyütmekte diyebiliriz aslında. Ve diyor ki kadınlar için özellikle ben söylemiştim, fincanınızda da söyledim, yine söylüyorum. Dişil enerjinin yoğun olması, kadının istediğine kavuşması özellikle kadın akrepler için çok daha yoğun. Erkekseniz de bakın bir kadının etkisini üstünüzde çok net hissedeceksiniz arkadaşlar. Onu belirteyim. Çünkü bir dişil enerji akreplerde ısrarlı bir şekilde yansıyor. Hem fincana yansıdı hem de tarot kartlarınıza. Bu yüzden kadınsanız eğer hiç diyor endişelenmeyin. Hem aşk konusunda hem başka konularda da hiç fark etmez. Çünkü burada gerçekten bir kadının istediğini elde etmesi ve özellikle dişil enerjisinin yüksek olması yine kendisiyle, aşkla veya hani bu konularda, duygusal konularda istediklerine Daha net hakimiyet kurabilmeyi gösterir. Maddi konularda ayrıca yeni fikirleri de hayata geçireceksiniz. Yani şöyle söyleyeyim, bir birikim yapmaya başlamak. Bu zamana kadar yoktu. Şu andan itibaren bir birikim yapıyorum. Ya da şu andan itibaren paramı şuraya yatırıyorum. Ya da bundan sonrası için işte ek iş arayışına başladım gibi. Maddi konularda bir şey var aklınızda ve diyor onu hayata geçirmeye başlayacaksınız. Bazı konular biraz daha yavaş ilerleyecek gibi görünüyor. Yani hayatınızda olan biten konularla ilgili birazcık daha istediğiniz hızı alamayabilirsiniz. Biraz daha yavaş ilerleyebilir bazı şeyler. Ama şunu söyler, zamanın iyileştirici ve kendince bir şeyleri toparlama gücü. Hani bazı şeyleri zamana bırakmak gerekir ya. O yüzden sabırsız davranmayın diyor aslında hiçbir konuda. Ve hemen yanındaki kartınız başarıya ulaşmaktan bahseder. Özellikle çalışıyorsanız kariyerde veya okuyorsanız eğitim hayatıyla ilgili veya buna benzer çalışmıyor da olabilirsiniz ama kendinizce sizi gururlandıracak, bana göre bu başarı, bak şunu yapabildim, bu kadar zamanda şunu ilerledim diyebileceğiniz bir başarıdan bahseder. Ekim'in ikinci haftasında böyle bir göğsünüz kabaracak. Sizi böyle bu konuda iyiyim diyeceğiniz ve kendinizi öne çıkaracağınız bir yönünüzle sivrilmek diyeyim ve birileri sizi takdir edecek ve konuşacak aslında. Aynı zamanda bunu da söyler. Ve son kartınız araba. Yine bir yükselişten bahseder arkadaşlar. Tabii burada bir başarıydı. Bu da yükseliş. Yani diyor ki gerçekten fazlaca dikkat çekmeye başlayacaksınız. Ama buradaki dikkat çekmek daha flörtöz anlamda karşı cinsi etkilemek değil de işte başarınızla, zekanızla, kültürünüzle, benliğinizle kendinizi ortaya koymak ve dikkat çekmek. Bu daha çok Ekim'in 10'u 15'i arası, yani Ekim'in ikinci haftasının sonlarına doğru özellikle yaşanacak bir durum. Biraz daha kendinizi göstermeye başlayacaksınız aslında. Bir yerlerde daha fazla konuşulmak, kendini kabul ettirmek ve istediğiniz neticeleri almak maddi manevi yükselişi gösterir. Ve son olarak bu cümlelerimle de Akrep Burcu'nun 1 ve 15 Ekim kahve ve tarot falını burada tamamlıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.